Damla çikolatalı kurabiye yapmak için gerekli malzemelerim: yüz gram oda sıcaklığında tuzsuz tereyağı, bir adet yumurta, yarım paket kabartma tozu, bir paket toz vanilya, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı damla çikolata, iki su bardağı kadar da un kullanacağız. Şimdi damla çikolatalı kurabiyemi yapmaya başlayabilirim. Öncelikle tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yumurta ilave ediyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Oda sıcaklığında olması daha kolay bir hamur yoğurma işlemini sağlayabilir. O yüzden oda sıcaklığında tereyağı kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz margarin kullanacağım derseniz yine margarin de kullanabilirsiniz. Yine yüz gram yeterli olur. Şekeri ilave ettim. Toz vanilya da ekliyorum. İçerisine kabartma tozu ve unu azar azar koyacağım. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar koyacağım. Damla çikolataları içine ekliyorum. Arzu ederseniz üstüne de koyabilirsiniz. Kurabiyemiz dört kişilik. yirmi adet ya da yirmi beş adet çıkacak. Hamurum toparlandı. Şimdi damla çikolataları ekliyorum. Karıştırdım. Şimdi elimle yuvarlaklar yapıyorum. Hafifçe üzerine bastırıyorum şu şekilde. Tepsiye yerleştiriyorum. Yine önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakikada pişiyor kurabiyelerimiz. Son kurabiyemi de yerleştiriyorum. yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika pişireceğim. Damla çikolatalı kurabiyemiz pişti. Ilımasını bekledim servis etmek için. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun.